Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, huzurunuz ve keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kurabiye tarifi yapacağız. Önce 250 gram oda ısısında yumuşamış margarinimi yoğurma kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Önce bunları bir güzel yoğuracağım arkadaşlar. Daha sonra bir adet yumurta ve bir su bardağı da nişasta ekleyeceğim. Yağımı ve şekerimi bir güzel yedireceğim arkadaşlar, yağ şekerin içinde. Evet, şekeri yağı iyice yedirdim. Şimdi içine bir adet yumurtamı kırıyorum. Ve bir su bardağı nişasta ekliyorum. Bunlarla da beraber yoğuracağım. Daha sonra 3 su bardağı un ilave edip yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi şöyle şu şekilde şu büyüklükte bezeler alıp elimde yuvarlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerlerine şu şekilde oklavayla yuva açacağım arkadaşlar. Böyle biraz bastıracağım. Hiç şekilleri bozulmadan bu şekilde pişecekler. Şöyle biraz bastırarak üzerlerinde yuva açacağım. Daha sonra bu yuvaları çikolata sosla dolduracağız arkadaşlar. Hepsinin üzerine böyle oklavayla bastıracağım.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi bu şekilde 180 derecede önceden ısıtılmış fırında beyazlığını bozmadan hafif pembeleşince çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim fırından çıktı. Bu şekilde servis tabağıma aldım. Şimdi çay kaşığımla şu şekilde ortalarını bu şekilde yuvarlak bırakmıştık arkadaşlar. Yuva şeklinde. O yuvaların içine çay kaşığıyla çikolata sos dökeceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Harika bir görüntüsü oluyor. Bunu ısıtma torbasıyla da yapabilirsiniz. Ama bir çay kaşığı da işinizi görür. Bu şekilde kolaylıkla da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kara gözlü kurabiyelerim hazır. Gerçekten harika görünüyorlar. Çikolata sosunu da kendim yaptığım çikolata sos arkadaşlar. Videolarımda bulabilirsiniz. Yaptım daha önce yapılışını. Şöyle içini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Gerçekten olağanüstü güzel gözüküyor. Umarım tarifi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenip deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.